Selam arkadaşlar, dik silindir konusuyla devam ediyoruz. Dik silindir nedir diye baktığımız zaman tabanlarının birbirine eş ve paralel olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki tane daireden oluşmuştur. Aynı zamanda yüzü de dikdörtgen olan geometrik şekillere biz silindir diyoruz. Yani yanal yüz dediğimiz yüzü de bir dikdörtgen olacak. Şimdi yan tarafta silindirin açılımını görüyoruz. Silindir açıldığı zaman bir tane dikdörtgen şekil ortaya çıkıyor ve iki tane de daire. İşte bu daireler bizim üst taban ve alt taban dediğimiz kısımlar. Aynı zamanda yanal yüz dediğimiz kısım da buradaki dikdörtgen kısım. Yani rulo halinde bu dairelerin etrafına sarıldığı zaman ortaya bir dik dairesel silindir açığa çıkıyor. Bize sorulan soruya gelelim. Verilen dik dairesel silindirin yan yüzünün çevre uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Yan yüzünün çevre uzunluğu. Öncelikle açılımını çizersek. Şimdi silindir açıldığı zaman bir tane dikdörtgen ortaya çıkıyordu ve iki tane de daire. İşte onları da şu şekilde belirtirsek. Şimdi dairelerin de yarıçapını bize 2 olarak vermiş. 2 santimetre diyelim. Yüksekliği 6 santimetre olarak vermiş. Bize yan yüzünün çevre uzunluğunu soruyor. Yani buradaki dikdörtgenin çevre uzunluğunu soruyor. Şimdi burada şu bilgiyi hatırlarsak. Sonuçta bu dikdörtgen kısım dairenin etrafına sarılacağı için aslında dikdörtgenin uzun kenarı dairenin çevresinin uzunluğudur. Dairenin çevresi neydi hatırlayalım? 2 pi r. O zaman buradaki dikdörtgenin uzun kenarı 2 pi r olur. Peki hesaplarsak 2 pi r'yi, bize pi'yi 3 alınız demiş. Biz de alalım. 2 çarpı 3 çarpı r'yi de 2 alıyoruz. Çarptığımız zaman 2 ile 3 6. 6 ile de 2'yi çarptığımız zaman 12 oluyor. Demek ki buradaki dikdörtgenimizin uzun kenarı 12 santimetre olacakmış. Kısa kenarını da biliyoruz 6 santim. O zaman dikdörtgenin çevresini hesaplayabiliriz. Bu dikdörtgenin çevresini hesaplamak için 12 ile 6'yı toplarız. Daha sonra da 2 ile çarparız. Çarptığımız zaman da 2 çarpı 18'den 36 santimetre olarak buluyoruz yan yüzünün çevre uzunluğunu. Dik silindirin yüzey alanına geldi sıra. Şimdi bir silindirin açılmış halini görüyoruz. Açıldığı zaman da bir tane dikdörtgensel bölge ve iki tane de ne oluyordu? Dairesel bölge. Şimdi bu dairesel bölgelerin taban alanları daire olduğu için pi r kare şeklinde hesaplanacak. Ama yanal yüzey yani yanal alanda nasıl hesaplanacak? Yanal yüz dikdörtgen olduğu için dikdörtgenin alanını hesaplar gibi hesaplayacağız yanal alanı.
O zaman yanal alan hesaplanırken 2 pi r ile h'ı çarparak 2 pi r h diyebiliriz. İşte tüm alanı bulmak istiyorsak yanal alanla iki tane taban alanı topladığımız zaman da biz artık yüzey alanını bulmuş olacağız. Şimdi soruda nasıl uygulayacağız? Gelin bakalım beraber. Bize bir silindir verildi. Taban alanını istemiş, öncelikle bulalım. Taban alanı dairenin alanından yola çıkarak pi r kare olarak hesaplayacağız. Taban alanı pi r kare demek. Pi'yi 3 alırsak 3 çarpı r'yi de 4 aldığımızda 4'ün karesi. Yani 3 çarpı 16'dan 48 gelecek taban alanı. 48 santimetre kare diyelim. Şimdi geldik yanal alana. Yanal alan da 2 pi r h. Peki 2 pi r h'ı nasıl hesaplayalım? 2 çarpı pi'yi 3 alalım, r'yi 4 alalım, h'ı da zaten 5 olarak vermiş. Buradaki sayıları çarpacağız. 5 ile 4'ü çarptık 20. 20 ile 3'ü çarptık 60. 60 ile 2'yi çarptık 120 santimetre karede buradan gelmiş oldu. İşte yüzey alanını hesaplarken artık iki tane taban alanını hesaba katıyoruz. Çünkü alt ve üst taban olarak var. O zaman 48 çarpı 2 diyelim. Çünkü iki tane var. Artı bir de yanal alan 120 diyelim. 48 ile 2'yi çarparsak 96. 96 ile de 120'yi topladığımız zaman 216 santimetre olarak bulmuş oluyoruz buradaki tüm yüzey alanını. Şimdi alta indiğimizde ise taban alanı ile yine başlıyor. Taban alanı pi r kare. Pi'yi de 3 alıyoruz. R'yi de zaten 3 santimetre olarak vermiş yarıçapını. O zaman 3'ün karesi. 3'ün karesi 9. 9'da da 3'ü çarparsak burası 27 santimetre kare gelir. Yanal alana geldiğimizde ise formülü 2 pi r h'tı. 2 ile pi'yi çarpacağız, yani 3'ü. Sonra r'yi çarpıyoruz. Yarıçap 3 verilmiş ve yüksekliğimiz de 8 santimetre verilmiş. Şimdi 3 ile 3'ü çarparsak 9. 9 ile 8'i çarptık 72. 72 ile de 2'yi çarptığımız zaman 144 santimetre karede burası gelir. Şimdi toplam yüzey alanına bakacağız. Toplam yüzey alanı da 2 tane taban alanı. Yani 2 çarpı 27 artı yanal alan yani 144. 27 ile 2'yi çarptık 54 artı 144 dedik ve 198 santimetre kare olarak bulmuş olduk. Yani toparlayacak olursak bizden taban alanını istiyorsa pi r kare diyoruz. Yanal alan diyorsa 2 pi r h diyoruz. Yüzey alanı diyorsa da 2 pi r h ile 2 pi r kare, yani 2 tane taban alanını topluyoruz.
Yukarıda açılımı verilen dik dairesel silindirde mavi boyalı bölgenin alanı 36 pi santimetre kare ve R de 3 santimetredir. Buna göre silindirin yüksekliği kaç santimdir diye soruluyor. Mavi bölgenin alanı 36 pi'ymiş. O zaman biz de yüksekliği bulmaya çalışacağız. Şu kısmında 2 pi r olduğunu biliyorduk. Yani dairenin çevresi kadar olduğunu biliyorduk. O zaman h ile 2 pi r'nin çarpımının 36 pi'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada pi'ler aynı olduğu için birbirini götürür. Hatta 2 ile 36 da sadeleşir. Ama r'yi yerine yazarak gidelim. H çarpı 2 çarpı r'yi 3 olarak alınız demiş, eşittir 36. 2 ile 3'ü çarptığımızda burası 6 olur. Yani 6h 36 ise buradaki yüksekliğimiz h yani 6 santimetre olarak çıkar. Zaten bizden de yüksekliği istiyordu. O zaman yüksekliği bulduk. H eşittir 6 santimdir diyebiliyoruz. Yüksekliği 2 santimetre olan bir dik dairesel silindirin açılımındaki parçalar ile aşağıdaki gibi birleştirilmiştir. Silindirin taban alanı 12 santimetre kare olduğuna göre şekildeki dairelerin merkez noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi soruya baktığımız zaman bize şekildeki dairelerin merkez noktaları arasındaki en kısa uzaklığın sorulduğunu görüyoruz. En kısa uzaklığı bulmak için buradaki dairelerin merkezlerini birleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde birleştirdiğimizi varsayarsak. Şöyle yapalım. Burayı bir dik üçgene tamamlayalım ki buradaki uzaklığı da hesaplayabilelim. Şimdi buraya çok dikkat ediyoruz. Bize zaten yüksekliği 2 vermiş. Yani şu kısım 2 olacak açılımda. Ve biz artık şuradaki yarıçapları hesaplayabiliriz. Hesaplayalım ki şuradaki uzunluğu bulabilelim. Yarıçapları nasıl hesaplayacağız? Burada silindirin taban alanını biliyoruz. Yani pi r kareyi 12'ye eşitlersek, pi'yi de 3 alırsak 3 çarpı r kare eşittir 12. Burada r kare 4 olacak. R'nin değerini de 2 santimetre olarak bulacağız. O zaman artık şunu söyleyebiliyoruz. Şurayı silersek şu şekilde diyelim. Artık şunlar ikişer santimetre. Bir de buradaki yüksekliğimiz vardı. O da 2 idi. O zaman buranın toplam uzunluğu 6 olacaktır. Peki yatay uzunluğu bulmak için ne yapacağız? Onun için de buradaki silindirin açılımındaki dikdörtgenin uzun kenarını hesaplayacağız. Peki onu nasıl hesaplayacağız? Onu hesaplamak için de dairenin çevresine ihtiyacımız vardı. Çünkü burası dairenin çevresi kadardı. 2 pi r yazalım şuraya.
2 pi r'nin de değerini hesaplıyoruz. 2 çarpı pi'yi 3 alalım ve r'yi de 2 olarak aldığımız zaman 2 ile 3'ü çarptık 6, 6 ile 2'yi çarptık 12. Demek ki burası da 12 santimetreymiş. Ama bizim tamamında değil, şuraya ihtiyacımız var. Burayı bulmak için de şuradaki yarı çapları çıkartacağız. Yani 12'den 4 çıkartırsak 8 olarak da burayı bulmuş oluruz. Şimdi buradaki üçgeni de dik üçgen olarak çizdiğimiz için burada bir özel üçgen ortaya çıkıyor. Yani 6, 8, 10 özel üçgeni ortaya çıkıyor dikkat edersek. O zaman şuradaki uzunluğumuz da 10 olacaktır. Şimdi o zaman bulmuş olduk cevabı. Buradaki dairelerin merkezleri arasındaki en kısa uzaklık 10 santimetre olacak. Buraya dikkat edelim. Doğru cevap A seçeneği diyebiliyoruz. Şekilde 10 santimetre yarı çapında 40 santim uzunluğunda dik silindir biçimindeki çim biçme makinesi gösterilmiştir. Çim biçme makinesinin silindir biçimindeki gövdesi hiç durmadan 10 tur döndüğünde kaç santimetre karelik alan biçmiş olur diye sorulmuş. Şimdi soruya baktığımız zaman şekildeki bize 10 santim yarıçapında 40 santim uzunluğunda bir dik silindir biçimindeki çim biçme makinesi verilmiş. Şimdi bu makinenin mantığı şu. Eğer makina bir tur dönerse yüzey alanı kadar çim biçmiş olur. Çünkü dönen kısım yüzey alanıyla temas ettiği için bir tur döndüğü zaman yüzey alanı kadar, yani 2 pi r h kadar yer biçmiş oluyor. Ama biz 10 tur dönmesini istiyoruz. 10 turda ne kadar olmuş? O zaman 10 katını alırsak 20 pi r h'ı bulmamız gerekiyor. Cevabımız 20 pi r h. Peki bunun açılımını yaparsak 20 çarpı pi'yi aynen bırakalım. R'yi bize 10 santim vermiş. 10 yazalım ve yüksekliği de 40 santim. 40'ı da yazalım. Burada 40 ile 20'yi çarptığımız zaman 800. 10 ile da çarparsak 8000 pi olmuş olur. Yani 10 tur döndüğü zaman 8000 pi'lik bir alan biçmiş oluyor. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Dik silindirin hacmiyle devam ediyoruz. Dik silindirin hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Şimdi taban alanının zaten nasıl hesaplandığını biliyoruz. Pi r kare ve bir de yükseklikle çarparsak işte biz artık hacmi elde ediyoruz. Şimdi örnek üzerinden nasıl uygulayacağımıza bakalım. Bize yine açılımı verilmiş ve bu dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruluyor. Taban alanını hesaplarsak, taban alanı pi r kareydi. Daha sonra da bunu h ile çarptığımızda hacmini bulmuş olacağız. Şimdi hacmi biz V harfiyle gösteriyoruz. V eşittir diyelim. Pi'yi 3 olarak alırsak, R yarıçap zaten 5 santim verilmiş. 5'in karesini alırsak bir de 6 ile çarparsak hacmi hesaplamış olacağız. 3 çarpı 5'in karesi 25 çarpı 6.
Burada 25 ile 6'nın çarpımının 150 olduğunu söyleyebiliyoruz. Çarpı 3 dediğimizde de 450 santimetre küp olarak buradaki silindirin hacmini hesaplamış olacağız. Taban yarıçapı 6 cm ve yüksekliği 12 cm olan dik dairesel silindir şeklinde sürahi ile taban yarıçapı 2 cm ve yüksekliği 3 cm olan dik dairesel silindir bardak yukarıda verilmiştir. Bu sürahi kaç bardak su ile tamamen doldurulur diye soruluyor. Şimdi bu tip soruları yaparken hacimden gitmemiz lazım. Bardağın hacmi ve sürahinin hacmini bulup daha sonra sürahinin hacmini bardağın hacmine böldüğümüzde kaç bardak suyla doldurulacağını da bulmuş oluyoruz. Şimdi bardağın hacmiyle başlarsak şu şekilde bardağın hacmi yazalım. Bardak hacim dersek. Şimdi hacmi nasıl hesaplıyorduk? Pi r kare h'tan. O zaman pi çarpı bardağın yarıçapı 2 santim, 2'nin karesi çarpı yüksekliği de 3 çarpı 3 dedik. Yani pi çarpı 4 çarpı 3'ten 12. 12 pi olarak bardağın hacmini hesapladık. Şimdi sürahinin hacmine bakalım. Sürahi hacim diyelim. Şimdi sürahinin hacmini de yine aynı mantıkla hesaplıyoruz. Pi'yi 3 olarak almayalım. Pi olarak bıraktık. R kare diyor, 6'nın karesi çarpı yükseklikte 12. Ve buradan da pi çarpı 36 çarpı 12 gelecek. İşte buradaki sürahinin hacmini eğer bardağın hacmine bölersek kaç bardakla doldurulduğunu bulabiliriz. Pi çarpı 36 çarpı 12 bölü pi çarpı 12 dediğimiz zaman pi'ler gidecek, 12'ler de gidecek. Cevap 36 olarak bulunacak. Yani 36 bardak su ile tamamen doldurulur diye yorumlayacağız. Doğru cevabımız 36 olacaktır diyebiliriz. Yarıçap uzunluğu 8 cm ve yüksekliği 5 cm olan dik silindir biçimindeki bir kütükten şekildeki gibi 90 derecelik bir dilim kesilerek çıkarılıyor. Kütüğün kalan parçasının hacmi kaç santimetre küptür diye soruluyor. Şimdi 90 derecelik bir dilimi kesilerek çıkartılıyormuş. Öncelikle başlangıç hacmini bularak başlayalım. Hacim eşittir pi r kare h. Şimdi pi'yi aynen bırakacağız. Çünkü şıklarda da pi olarak vermiş. R kareyi bulacağız. Yarıçapı da 8 santim verildiği için 8'in karesi. Yüksekliği de 5 santim denilmiş. O zaman yüksekliği de 5 alırsak hacmini de buradan hesaplarız. Pi çarpı 8'in karesi 64 çarpı 5 bize hacmi verecektir. Ama buradaki kütüğün 90 derecelik bir dilimi kesilerek çıkartılıyormuş. Kalan parçasının hacmi kaç santimetre küptür diye soruluyor. Şöyle düşünsek, buradaki silindirin tabanı 360 derece. 90 derece aslında 360 derecenin kaçta kaçlık kısmı oluyor?
4'te birlik kısmı oluyor. 4'te birlik kısmı çıkartılırsa o zaman geriye 3 bölü 4'lük kısmı olur. Biz de hacmimizi 3 bölü 4 ile eğer çarparsak kalan kısmın hacmini hesaplamış olacağız. Buradaki 4 ile 64'ü sadeleştirebiliriz. Burası artık 16 olur ve geriye artık bu sayıları çarpmak kalıyor. 16 ile 5'i çarptığımız zaman 80, 80 ile de 3'ü çarptığımız zaman da 240. 240 pi olarak bulmuş oluyoruz kalan parçanın, yani kalan kütüğün hacmini. Şıklarımıza baktığımızda da doğru cevap B seçeneği olacaktır. Aşağıda kenar uzunlukları 20 cm ve 30 cm olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton üzerine bir dik dairesel silindirin açılımı aşağıdaki gibi çizilmiştir. Çizilen dik dairesel silindirin yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre bu silindirin hacmi en fazla kaç santimetre küptür? Pi'nin yerine de 3 alınız denilmiş. Şimdi soruya baktığımız zaman silindirin hacminin en fazla kaç santimetre küp olduğu ile ilgileniyoruz. O zaman yarıçapını ve yüksekliğini bilmemiz lazım. Yarıçapını ve yüksekliğini bulmak için de şuradan yararlanalım. Öncelikle yarıçapı hakkında bir aralık bulmak için şu kısmı kullanırsak biz buranın uzunluğunu biliyoruz. Buranın uzunluğu 2 pi r'ydi. Ama 2 pi r'nin de 30'dan küçük olduğunu biliyoruz. Net bilemiyoruz. O yüzden 2 pi r küçüktür 30 diye düşünürsek. 2 çarpı pi'yi 3 alırsak, r'yi bırakırsak o zaman 6r 30'dan küçükmüş. Dolayısıyla r de 5'ten küçükmüş. Şimdi r'nin alabileceği değerlere bakalım sırayla. R eşittir 4 iken o zaman hacim ne olacak? Hacim pi r kare h'tan, yani pi'yi 3 alacağız. R kare diyor. R kareyi de şöyle düşünelim. Bizim aslında şöyle bir uzunluğumuz olursa ve biz de buradaki uzunluğu şu şekilde merkez noktası olarak kabul edersek, eğer R'yi 4 olarak düşünürsek, biz burada o zaman R kare olarak 4'ün karesini alacağız. Burası 4 ise çapı 8. Burası da 8 olacak. 8, 8, 16 olmuş oluyor. Yani şurası 8, şu kısım 8. 16 olmuş oluyor. 20'den de 16'yı çıkartırsak burası da 4 oluyor. O zaman yüksekliğimiz de 4 olacak. Çarptığımız zaman 3 çarpı 16 çarpı 4'ten 3 ile 16'yı çarptık 48, 48 ile 4'ü çarptık 192 santimetre küp gelmiş oldu. R'nin 3 olduğu duruma bakalım. Bu sefer V eşittir. P'yi yine 3 aldık. R'yi artık burada 3 almamız gerekiyor. Çünkü yarıçap artık 3 oldu. R'yi de 3 olarak alalım. O zaman 3'ün karesi geldi. Burası artık 6 oldu. Şurası da 6 oldu. İkisini topladık 12. O zaman yüksekliğe de 8 kaldı. 3 çarpı 9 çarpı 8. 9 ile 8'i çarptık 72. 72 ile de 3'ü çarptığımızda 216 santimetre küp olarak bulduk. Bir de son olarak R'nin 2 olduğu duruma baktığımız zaman.
V eşittir Pi'yi yine 3 aldık. R kare yani 2'nin karesi çarpı yükseklik. Bu sefer yüksekliğimizin kaç olduğuna bakacağız. Onun için de şunları tekrar sildik. Yüksekliğimizi bulmak için R2 idi. Burası 4 olur o zaman. Şurası da 4 olur. 4 ile 4'ü topladık 8. O zaman yüksekliğe de 12 kalmış oldu. 3 çarpı 4 çarpı 12 diyelim. 4 ile 3'ü çarptık 12. 12 çarpı 12'den 144 santimetre küp oldu. Bakın dikkat ederseniz başlangıçta 192 santimetre küptü. Sonra 216, sonra 144 santimetre küp. Yani arttıktan sonra azalışa geçti. Dolayısıyla o zaman alabileceği en fazla değer 216 santimetre küp olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyebiliyoruz. Anadolu'nun bazı yörelerinde tahta baskı kalıpları ile farklı desenler oluşturularak kumaşlar üzerine motifler yapılmaktadır. Bu şekilde bir baskı yapmak isteyen Ahmet Usta, silindir şeklindeki tahta parçasının üst tabanını 8 eş parçaya ayırdıktan sonra tabanın 18 cm yukarısından toplam hacmi 108 cm küp olan 4 parçayı kesip çıkarıyor. Aşağıda Ahmet Usta'nın bu tahta baskı kalıbını kullanarak kumaş üzerine yaptığı 4 motif verilmiştir. Bu 4 motifin kumaş üzerinde kapladığı alan 216 cm kare olduğuna göre Ahmet Usta'nın kullandığı silindir tahtanın hacmi kaç santimetre küptür diye soruluyor. Şimdi soruya yukarıdan başlayacak olursak, buradaki tahta parçasının üst tabanında 8 tane eş parça var ve tabanının da 18 santimetre yukarısından toplam hacmi 108 santimetre küp olan 4 parçayı kesip çıkarıyormuş. Şimdi 8 tane parça varsa ve 4 parçanın da 108 santimetre küp olduğu verilirse o zaman tamamı yani hacmi ne olacaktır? 2 ile çarptığımız zaman 108'i 216 santimetre küp olacaktır. Nasıl böyle düşündük? Çünkü 4 parça 108 santimetre küpmüş. 8 parça o zaman 216 santimetre küp olacak. Bu burada kalsın. Şimdi alt kısma baktığımız zaman kumaşın üzerinde 4 tane motif görüyoruz ve bu 4 motifin kapladığı alanda 216 santimetre kareymiş. Aslında buradaki silindirin yani 8 eş parçanın 4'ünün kapladığı alanı görüyoruz. Ve biz burada şöyle düşünürsek 216'yı aslında 4'e bölüp, çünkü her bir motifin kapladığı alanı bulup daha sonra da buradaki iki motifi birlikte düşünerek sadece bir yüzeyinin kapladığı alanı bulabilir miyiz? Çünkü bir yüzeyinde 8 tane eş parça var. 4 ile 4'ü topladığımızda da 8 olacağı için aslında iki tane motifin yüzey alanı toplamı bizim buradaki silindirimizin yüzey alanı toplamını verir. Onun için de 216'yı 4'e bölerek her bir motifin alanını buluyoruz Ve 2 ile çarparak da toplam bu yüzeydeki ne kadar alan var işte onu hesaplamış oluyoruz. Şimdi burada 2 ile 4 sadeleştiği zaman 216'yı da 2'ye bölersek 108 santimetre karede alanı gelecek. O zaman yukarı bir de alan yazalım. Alan eşittir 108 santimetre kare. Şimdi bu bizim taban alanımız. Hacim nasıl hesaplanıyordu hatırlarsak pi r kare h hacim demekti. Şu şekilde hacim diyelim. Biz zaten şu kısmın pi r karelik kısmı da alan olarak bulmuştuk. Yani alan 108'i eğer yükseklikle çarparsak hacmi buluyoruz. Yani 216'yı. Buradan da yükseklik değerimizi 2 santimetre olarak bulmuş oluyoruz. Yani kesilen parçamızın yüksekliği aslında 2 santimetreymiş. Bizden kullanılan silindirin tamamının hacmi sorulduğu için burada şöyle bir oran kullanabiliriz. 2 santimlik kısmının hacmini biz 216 santimetre küp olarak bulmuştuk. O zaman 2 santimetre 216 santimetre küpe denk geliyorsa tamamı yani 20 santimetre ne kadarlık hacme denk gelir? Şimdi burada 10 katının alındığını görüyoruz. O zaman diğer taraftan da 10 katını alırsak 216 ile 10'u çarptığımızda 2160 santimetre küp olacaktır. Şıklara baktığımızda da doğru cevap A seçeneği görünüyor. Aşağıda yüksekliği 18 birim olan dik dairesel şeklindeki çöp kovası ve bu kovanın açınımı verilmiştir. Bu açınımda yanal yüzeyin köşegen uzunluğu 30 birimdir. Buna göre bu çöp kovasının hacmi kaç birim küptür diye sorulmuş. Şimdi biz hacmini bulmak istiyoruz. Hacim demek aslında pi r kare h demek. Şimdi bizim yükseklik ve yarıçapını bulmaya ihtiyacımız var. Zaten yükseklik 18 birim olarak verilmiş. O zaman yarıçapını bulmamız gerekiyor ama öncelikle buradaki dik üçgenden yararlanarak şu uzunluğu hesaplayabiliriz. Burada 3, 4, 5 özel üçgeninin katlarını görüyoruz aslında. 90 derecenin karşısı 30 olduğuna göre 6 katı alınmış. O zaman 18, 24, 30 özel üçgeni var. Dolayısıyla buradaki kenar uzunluğu da 24 birim diyelim. 24 birimi de şu şekilde kullanarak aslında buradaki uzunluk 2 pi r yani dairenin çevresi olduğu için 2 pi r eşittir 24 dersek 2 çarpı pi'yi 3 alıp çarpı r deyip 24'e eşitlediğimiz zaman 2 ile 3'ü çarptık 6. 6r 24 ise r de buradan 4 olacaktır. R'nin değerini de biliyoruz. Artık hacmi hesaplayabiliriz. Pi yerine 3 yazalım. R 4 olduğu için 4'ün karesi çarpı yükseklikte 18.
3 çarpı 16 çarpı 18. Burada 3 ile 16'yı çarptık 48. 48 ile de 18'i çarpmamız lazım. Çarptık 64, elde var 6, şurası 32, 6 daha 38. 8 ve 4 oldu. Toplarsak 4, 16, elde var 1, şurası da 8. 864 olarak bulduk. Yani 864 birim küptür diyebiliriz hacmine. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.